Yaşlı bir adam emekliye ayrılır ve kendisine bir lisenin yanında küçük bir ev alır. Emekliliğinin ilk birkaç haftasını huzur içinde geçirir ama sonra ders yılı başlar. Okulların açıldığı ilk gün dersten çıkan öğrenciler yollarının üzerindeki her çöp bidonunu tekmeleyip bağırıp çağırarak geçer giderler. Bu çekilmez gürültü günler sürer ve yaşlı adam bir önlem almaya karar verir. Ertesi gün çocuklar gürültüyle evine doğru yaklaşırken kapının önüne çıkar. Onları durdurur ve "Çok tatlı çocuklarsınız, çok da eğleniyorsunuz. Bu neşenizi sürdürmenizi istiyorum sizden. Ben de sizlerin yaşındayken aynı şekilde gürültüler çıkarmaktan çok hoşlanırdım. Bana gençliğimi hatırlatıyorsunuz. Eğer her gün buradan geçer ve gürültü yaparsanız size her gün 20 lira vereceğim" der. Bu teklif çocukların çok hoşuna gider ve gürültüyü sürdürürler. Birkaç gün sonra yaşlı adam yine çocukların önüne çıkar ve şöyle der. "Çocuklar, enfilasyon beni de etkilemeye başladı. Bundan sonra size sadece günde 10 lira verebilirim." Çocuklar bu durumdan pek hoşlanmazlar ama yine devam ederler gürültüye. Derken aradan birkaç gün daha geçer ve yaşlı adam yine karşılar onları. "Bakın" der çocuklar, "bakın. Henüz maaşımı alamadım, bu yüzden size günde ancak 5 lira verebilirim. Tamam mı?" deyince çocuklar hep bir ağızdan "İmkansız amca" derler. İçlerinden biri "Günde 5 liraya bu işi yapacağımızı mı zannediyorsunuz? Yanılıyorsunuz, biz işi bırakıyoruz" diye cevap verir.